Kutupların ardında yaşam var mı? Ben kesinlikle olduğuna inanıyorum. Çünkü astralle bir kere nasip oldu bana o tarafa gitmek. Bir duvar var, <laughs> boyutlar arası kapılar var, geçit kapılar var ama sadece astral bedenle görebiliyorsun bunu.
Dünya söylendiğinden çok daha büyük diyorsun ve kutupların arkasında bizden saklanan, görmediğimiz şeyler olduğunu iddia ediyorsun. Kutupların arkasında görmediğimiz farklı varlıklar yaşıyor mu?
Evet, ben varlıkları görmedim. Böyle varlıkların yaşadığını iç sesim bana söyledi orada. Kutupların ardında onlar. Niye izin yok?
Peki fiziksel olarak gittiğimizde niye göremiyoruz bunu?
Kaf Dağı gerçek biliyor musun?
Senin astral seyahatle gördüğün yerin gerçekte olduğuna nasıl emin oluyorsun?
Ruh yalan söylemez.
Bu arada şöyle, benim düşüncem, ben uzaylılar olduğuna inanıyorum. Çünkü olanın milyarda birini biz biliyoruz ve belki daha, yani bu kadar büyükken, dünyada yaşam varken neden diğer gezegenlerde?
Denizdeki bir damla kadar. Ama bunu zaten biz çok az şey biliyoruz ya. Kamuoyuyla, insanlarla paylaşılmayan elementler var. Metafiziksel olan bir varlığın keşfini yaptılar şu anda. Yani artık yavaş yavaş metafiziği de artık fizik kabul edecek. Bilim kabul edecek artık. Çünkü bilim kabul etmiyor metafizik.
İki yıldır astral seyahat yapamıyorum çünkü hem o frekansta değilim hem de engelleniyor diyorsun.
Endişeler engelleniyor.
Kim engelliyor bunu?
<laughs> Anlatmamı istemeyenler.
İnsan değil ama bunlar.
İnsan olmayanlar da var. Bizzat yaşadığım ve deneyimlediğim ve emin olduğum şeyi söylüyorum, anlatıyorum sana. Bir kere şunu söyleyeyim, kesinlikle anlatıldığı gibi değil. Evet yuvarlak ama ben top şeklinde bir dünya görmedim. Yuvarlaktı ve etrafı bayağı beyaz bir tabakayla kaplıydı. Bakın Galaktik Federasyon gerçekten var. Bir bütün güneş sistemlerinin birbiriyle anlaşması var. NASA niye var? Yok, gidemediler. Hiçbir yere gidemediler. Gök kubbenin dışına çıkamıyorlar.